Well'n Work Podcast'te hoş geldiniz. Bugün sizlerle son dönemin popüler konularından birini konuşacağız. Sessiz istifa. Ben Barış Gürkaş.
Ben Ayşenur Altıntaş.
Hoş geldin Ayşenur. Nasılsın?
Hoş bulduk Barış. İyiyim. Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyiyim. Çok teşekkür ederim. İstifa kelime anlamıyla biraz böyle ürpertici geliyor bize, böyle stres verici bir durum gibi geliyor. Fakat son yıllarda, son dönemde başka e, kavramlarla birleştirilerek e, formatı da değişmiş gibi görünüyor. Sessiz istifa da onlardan biri, değil mi?
Kesinlikle öyle. Sessiz istifa aslında son dönemlerde bu kadar yaygın olmasının sebebi de bu. E, çünkü çalışan e, bağlılığını artık e, çok e, yüksek sesle konuşmadığımız bir dönemdeyiz. Daha çok psikolojik sürdürülebilirliği konuşuyoruz şu dönemde. Bu yüzden e, sessiz istifa özellikle işte fiziksel olarak ofiste olmak ama psikolojik ve duygusal olarak çoktan gitmiş olmak e, galiba şu an en çok e, konuştuğumuz konular arasında yerini almış durumda.
Bağlılığı çok önemsemiyoruz dedik ama ağzımızda da bir bağlılık var. İşte popüler kavramlar içinde geçen kelimelerden biri. Aynı zamanda işte işten çıkmayı düşürmek istiyoruz, turnover'ı düşürmek istiyoruz diyen İ K uzmanları. Bunun için bir şeyler yapmaya çalışıyorlar, çabalıyorlar. Fakat bazı şeylerin önüne geçemiyorlar. Onu görüyoruz net bir şekilde. Sessiz istifayla da insanlar bunun bir yöntemini geliştiriyor sanki. Aslında bir, bir vazgeçiş mi sessiz istifa? Sana nasıl geliyor? Mesela nasıl yankılanıyor sende?
Ee, bu dönemde ayrıca bu kadar popüler olmasının sebebi de bu aslında. Çünkü şu anda sessiz istifa e, bu e, son dönemde çalışan bağlılığının bu kadar düşmüş olmasıyla e, birlikte gelen bir durum. Biz aslında çalışan bağlılığını evet istiyoruz ama artık çalışan bağlılığı ya da çalışan aidiyeti kulağa çok uzak da gelen bir şey haline geldi. Çünkü tahammül ve e, galiba bir noktada yeni jenerasyonun da iş dünyasına katılmasıyla birlikte e, bazı şeylere toleransımız azaldı. E, bu yüzden sessiz istifa şöyle geliyor kulağa benim için. Tükenmişliğin nedeni ve bir sonucu e, olabilir. E, bir yerde aslında tükenmişlik de bunun içine giriyor ama galiba sessiz istifa son dönemlerde çok daha fazla yaygınlaştı. E, özellikle işveren markası olmaya çalışan e, markaların ya da kurumların özellikle konuştuğu bir durum haline geldi. Çünkü e, iş e, iş göreni işte tutmak, çalışanı işte tutmak artık eskisi kadar kolay değil maalesef ve bu bağlılıkla ya da aidiyetle olacak gibi görünmüyor şu anda.
Kesinlikle. Bir taraftan insanlar da tabii ki de işlerine sahip çıkmaya çalıştıkları bir dönemden geçiyoruz. İşte bu yapay zeka devrimi vesaire, işte kriz anları, kriz dönemleri, e, insanların istifa etmek istemeyecekleri de bir dönem bir tarafıyla. Çokça insanda bunu duyuyorum, görüyorum. Yani işi bırakmak istemiyorlar ya da haklarını alıp çıkmak istiyorlar bir şekilde, çıkacaklarsa da çıkarılmak istiyorlar, çıkmak istemiyorlar. Böyle bir durumda da aslında e, gördüğüm şey sadece hani bana verilen görev kadarını yapayım oluyor. Bana verilen görev kadarını yaptığımda da bu sefer yetmiyor. Halbuki yani dünya standartlarında fena bir performansım olmasa da Türkiye standartlarında benden beklenen biraz daha fazla olabiliyor. E, Bu da aslında beklentiyle sergilenen performans arasındaki bu dengesizlik, beklenen performansla sergilenen performans arasındaki bu dengesizlik e, negatif yönde ayrışmaya başlıyor. Yani e, ister istemez sonunda da dediğin gibi e, beklentileri karşılayamadıkça da bir çatışma ortamı oluşmaya başlıyor. Yönetici buna müdahale etmek istiyor. Çalışan kendi sınırını korumak istiyor. E, karşılığını almadığına inanıyor ve bir dilema oluşuyor. Ve sonrasında tabii ki de e, bir performansta düşüşler karşımıza çıkıyor. Ya da beklenen performansta karşılanamayan e, durumlar oluşmaya başlıyor. Sergilenen performans ben bu kadar yaparım diyor aslında çalışan. Benim yapacağım bu, görevim bu. Benim iş tanımım bu diyor tabiri yerindeyse. E, fakat yeterli olmuyor, değil mi?
Kesinlikle öyle. Ee, aslında iş tanımlarının dışına çıkmasını da bekliyor kurumlar. Yani iş tanımı evet o ama bazen bizim iş tanımının dışına da çıkabilmemiz gerekiyor iş ortamında. Ee, bunu isteyen bir işveren var ama bunu bir noktada istemeyen ve sınırlarını çizmeye çalışan da bir e, çalışan portföyü var şu anda. Tabii ki e, şu an zor bir dönemden geçiyoruz aslında. Özellikle iş bulabilmek ya da o işte kalabilmek açısından da ciddi anlamda zorlanıyoruz. Evet ama e, bu sessiz istifa dediğimiz konu da tam olarak bu zaten. Yani bizler fiziksel olarak ofisteyiz, kendimizi gösteriyoruz belki ama psikolojik ve duygusal olarak oraya bağlı ve ait hissetmiyoruz. E, ve bunun getirdiği sonuçlar da tabii ki iş tanımının dışına çıkmayı e, zorlaştırıyor ve bunun için de aslında e, hem şirketler hem de yöneticiler e, bir şeyler yapmaya çabalıyorlar şu anda. Gerçekten bir uğraş veriyorlar. Bunun için de aslında bir işveren markası olabilme e, ismi e, çıktı ortaya şu anda. E, ne kadar iyi bir e, iş verirsek ya da ne kadar donanımlı olursa aslında eğitimler bunlara dahil oluyor. Daha sonrasında e, çalışan destek programları mesela buna dahil oluyor. Çünkü orada tutabilmek istiyor çalışanı, sürdürülebilir olmak istiyor bir noktada. Yani sürdürülebilirlik de şu an e, ciddi anlamda bizim konuştuğumuz e, konulardan bir tanesi. E, bu nedenle de e, galiba sessiz istifanın şu andaki önemi buradan geliyor diye düşünüyorum.
Burada sessiz istifa söz konusu olduğunda tarafların diyelim, yönetici ve çalışan diye ayırayım bu iki tarafı, ya da üst yöneticiler ve çalışan vesaire, kimle bu temastaysa, kim kime ma- maruz kalıyorsa bu çalışan, bir kutuplaşma oluşmaya başladığını gözlemliyorum. Çünkü e, bu fark edilen bir şey olmaya başlıyor dışarıdan. Bir direnç olarak ya da bir yokuş yapıyorsun şeklinde bir karşı şeyler oluyor. Her, her istediğimize yokuş yapıyorsun şeklinde yaklaşımlar oluyor yöneticilerin. E, bu sefer onlar da kendi gardını almaya başlıyor. Bu, burada birkaç handikap var. E, bu işi başkaları yapmaya başlıyor bu sefer. Onun yapmadığı işi yanındaki arkadaşı yapmaya başlıyor. Bu sefer yanındaki arkadaşıyla arası kötü olmaya başlıyor. Yani zaten iş yapmıyor, her şeyi yokuşa e, sürüyor. Bu sefer kendi çok eskiden yakın olduğu yöneticisi de bundan rahatsız olmaya başlıyor. Çünkü e, iş yükü adaleti dağıtamadığı için, dağılamadığı için. E, ve burada iletişim daha da kopuklaşmaya başlıyor böyle bir durumda. Bana sorarsan burada çalışan destek programlarından tabii ki de büyük verim alınıyor ama e, ilk yapılması gereken şey bu aradaki iletişimi sağlamak. Yani niyetleri anlayabilmek, niçin bunları yaptığını kişinin anlayabilmek, yargısızca bu duruma yaklaşabilmek, karşı tarafın nasıl hissettiğini anlayabilmek, hem yöneticinin nasıl hissettiğini hem senin, yöneticinin senin nasıl hissettiğini anlamaya ihtiyacı var. Dolayısıyla bir açık iletişim ortamının oluşup bu kartların biraz daha açık oynanmaya başlaması. Evet, ben sessiz istifa yapıyorum ma gelecekse konu, bunun bile gerekiyorsa konuşulması. Ee, bence bu sürecin daha sağlıklı yönetilmesi açısından şeffaflık oldukça kritik. Yani gördüğüm örneklerde o. Aksi takdirde başka başka yerlere yorulmaya başlıyor konu. Başka başka nedenlere e, itiliyor. Bundan dolayı, şundan dolayı, zaten şöyleydi, zaten böyleydi şeklinde bir yanlış anlaşılmaya doğru gidebiliyor. Peki bunu daha çok kimler yapıyor? Yani e, kimler sessiz istifa eder, sessizce istifa eder ve giderler, gidemezler ya da diyelim.
Ee, şöyle aslında gerçekten bahsettiğim nokta çok önemli öncelikle. Gerçekten iletişim açık olmadığında biz sessiz istifayı ciddi anlamda yaşıyoruz. Bazen sessiz istifayı da söyleyebilmek, en azından gösterebilmek gerekiyor. Ee, bu dönemde e, az önce de bahsettiğin gibi aslında e, genç çalışanların daha sık sessiz istifaya yöneldiğini görüyoruz. Özellikle e, belki duymuştur dinleyicilerimiz de, intikamcı istifa diye bir şey de var. E, bu da son zamanlarda çok konuşulan bir konu. İntikamcı e, istifa ise E, eğer ki kendisine farklı bir maaş, e, yani daha yüksek bir maaş teklif edildiyse e, ya da daha güzel yanaklar teklif edildiyse hemen orayı bırakma gibi bir davranışta bulunabiliyor. Ait olduğu kurumu bırakma gibi bir davranışa e, yeltenebiliyor. E, bu özellikle dediğim gibi yeni jenerasyonda daha sık gözlemlenen bir şey ama e, beyaz yakalarında özellikle yönetici pozisyonunda olmayıp e, beyaz yaka şeklinde çalışan, e, masa başı çalışan e, çalışanlarda da çok sık gözlemlenen bir şey haline geldi. E, bu yüzden aslında biraz e, oraya yönelmek gerektiğini düşünüyorum. Biraz o genç çalışanlara hitap edebilmek gerektiğini düşünüyorum aslında.
Evet, evet, evet. Kesinlikle genç çalışanları yani bir şekilde bunun başka bir yöntemi de olabileceğini göstermeye ihtiyaç var. Ee, bu bir bu buraya girdiyse kişi oradan çıkarmak ya da çıkmak için e, iletişim kanallarını daha da arttırmaya ihtiyaç olduğunu gözlemliyoruz aslında temelde oradaki meseleyi anlamak açısından. Onun fiziksel ya da duygusal ihtiyacını görebilmek oldukça e, önemli. Bu bağlamda e, tabii ki de kariyer yolculuğunu anlamak çok önemli. Kişiye bir kariyer patikası sunmak e, bu kişinin motivasyonu açısından oldukça önemli. E, bir çünkü kişi geleceğin gelecekte nerede olacağım, bu şirket benim için ne ifade ediyor, e, bu şirketin değerleriyle paralel değerlere sahip miyim? E, çalışma ortamım, işte örgüt kültürü, ekip kültürü bana uygun mu ya da ben o kültüre uygun muyum mu? E, görebilmesi için bu iletişimlerin hem açık olması lazım hem de belirgin olması lazım bu yolların net bir şekilde. E, ve o güven ortamı oluşabilmeli bu sayede. E, ve tabii ki de bu bağlamda kişilerin katılımcı olarak orada var olması lazım. Yani bir şeye karar veriyorsa e, biz sadece yani oylarız değil, bizim de kararlarımız vardır ve bizim kararlarımız da oylanır bu toplulukta diyebildikleri etkin bir katılımcılıkla orada var olmaları e, oraya olan aidiyetlerini, e, sürdürülebilirliklerini arttıracaktır diye düşünüyorum. Ne dersin?
Kesinlikle öyle. Bunlara ek olarak e, gerçekten çok önemli. Az önce örgüt kültüründen bahsettin e, ve e, vizyondan, misyondan. E, bu vizyonların ve misyonların kendi vizyonlarımız ve misyonlarımızla da örtüşebiliyor olması gerekiyor. Yani çalışan belki o işe başlamadan önce bu kurumun vizyonu nedir? Bu kurumun misyonu nedir? Bana katacakları nelerdir? E, bunlara bir göz atması gerekiyor galiba. Ve benim önemsediğim bir şey var. Şöyle, tersine mentörlük denilen bir şey var şu anda. E, tersine mentörlük oldukça kullanılan da bir şey. Özellikle bu e, yeni jenerasyonla çalışan, e, biraz daha e, uzun zamandır çalışan insanlarla birlikte yeni dönemde çalışan e, jenerasyonun bir arada çalışmasını sağlayabilen tersine mentörlük dediğimiz bir şey.
Tersine mentörlük aslında bizim şu anda yeni dünyada gelişen e, ve e, yeni yeni hayatımıza girmeye başlayan birçok şeyin e, bu jenerasyon tarafından öğretilebilmesi aslında. Bunları da öğrenebilmeyi ya da onlara da değer verebilmeyi e, görebilmek, gösterebilmek, fark ettirebilmek gerekiyor. Çünkü biz de onlardan bir şeyler öğrenebiliyoruz. E, her ne kadar evet biz o işin içinde uzun zamandır tecrübeli olsak da, uzun zamandır çalışıyor olsak da onlardan öğreneceğimiz şeyler de var. Onların fikirlerine de değer vermenin önemli olduğunu düşünüyorum bu noktada.
Çok doğru, çok doğru. Herkesten alacağımız şeyler var. Evet, e, teşekkür ederim bu açıkla-, açıklamaların için. E, sessiz istifanın e, popüler bir kavram olduğunu gözlemliyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Sessizce istifa etmektense açıkça o kendini ortaya koymak e, hem motivasyonumuz açısından hem de e, oradaki mutluluğumuz açısından çok kritik. Aynı zamanda da ekibimizden birilerinin, hani bir eğer bir ekip lideriysek de sessiz istifa ettiğine dair böyle bir izlenimimiz olduysa, artık hani başka görev almak istemediğini, e, onunla bir açık iletişim kurmak, onun tekrar bu konuştuğumuz kanallarını aktive etmek e, ve onu ekibin bir parçası yapmak için denemekten hiçbir şey kaybetmeyiz. En azından bunun iletişimini yapmış oluruz. Evet, yeni içeriklerde o halde görüşmek üzere diyelim bu konuyla ilgili. Tekrardan teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere.